Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Sahi ne oldu sarıklı amirale? Ne sen boşuna ıslanıyorsun ne de yağmur boşuna yağıyor. Doğada bir damlanın bile sebebi var. Bir dönem FETÖ ile kol kola olan Nurcu cemaatler hafta sonu sırayla AKP'ye desteğini açıkladı. FETÖ'den sonra cemaatler siyasete girmesin diyen iktidarsa destek kendisine olunca alkışladı. Okuyunca tabii böyle olacak dedim. Neden mi? Anlatayım. Üniformasının üstünde cübbe ve sarık vardı. Makam aracıyla geldiği dergah görünümlü cemaat evinde fotoğrafları çekilmişti. Görüntüsü medyaya düştü. Günlerce tartıştık. Aklımızdan sarıklı amiral olarak kaldı. Tuğamiral'in adı Mehmet Sarı'ydı. Erdoğan, TSK'nın disipliniyle bağdaşmayacak fotoğraflar veren askere olumlu bakmadık, bakmayız demiş. Milli Savunma Bakanlığımız kendi üzerine düşeni mutlaka yapacaktır diye devam etmişti. Gereği yapıldı mı derseniz? Görüntüye tepki gösteren emekli 104 askerin gözaltına alınıp yargılandığını, sarıklı amiralin ise herhangi bir cezayla yüzleşmeden yaşta emekli edildiğini hatırlatırım. Peki sonrasını hiçbirimiz takip etmedik. Meğer devlet sarıklı cübbeli amirali bırakmış, kimliği nasıl deşifre olduğunun peşine düşmüş. Hatta FETÖ'nün hedefindeki Atatürkçü bir asker bu nedenle açığa alınmış, yargılanıyor. Görevden alındı. Şöyle söyleyeyim. Hatırlayın, sarıklı amiralin önce dergahtaki fotoğrafları sosyal medyaya sızmıştı. Belli ki dergahtan birileri çekmiş paylaşmıştı. Kim bu amiral diye tartışılırken, amiralin TSK listesindeki vesikalık fotoğrafı da sosyal medyaya düştü. Böylece Mehmet Sarı olduğu netleşti. Vesikalık fotoğraf açık bir bilgisayardan telefonla çekilmiş gibi görünüyordu. Fotoğrafın üstündeki link ise belli belirsiz TSK sisteminde hangi hesaptan açıldığı görünüyordu. TSK'da kim deşifre etti soruşturması başladı. Bu hesap üzerinden bilgisayara bağlananlar sorgulanarak TCG Kınalıada gemisi komutanı Yarbay FK ismi tespit edildi. Suçlamaya göre Yarbay FK, sarıklı amiral medyaya düştükten sonra söz konusu ismin Mehmet Sarı olduğunu görmüş, TSK sistemindeki fotoğrafını sınıfının WhatsApp grubunda paylaşmıştı. Oradan biri de sosyal medyaya sızdırmıştı. Peki dergahta görülen amiralin kim olduğunu açıklamak suç mu? Öyle ya, sarıklı amiralin yaptığı Cumhurbaşkanının bile olumlu bakmıyoruz dediği bir olaydı. TSK Disiplin Kanunu ve İç Hizmet Kanunu'na aykırıydı. Üstelik FK makam aracıyla bu ziyaret yapmıştı. Ancak buna rağmen Yarbay FK adeta damgalanarak Karadeniz'de katılacağı kritik tatbikat öncesinde görevinden alındı. Kendisine idari ceza verildi ve pasif bir göreve atandı.
Bunlar olurken Yarbay FK 15 Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ mücadelesi için kurulan bir şubede çalışıyordu. Aktif rol alıyordu. Halen de firardaki FETÖ'cü askerler tarafından sosyal medyada hedef alınıyor, tehdit ediliyordu. Atatürkçüye ceza, Nurcu'ya ödül. Bitmedi. Bu kez de TSK'nın ceza vermek yerine emekli ettiği Sarıklı Amiral Yarbay FK'nın peşine düştü. FK'yı savcılığa şikayet etti. Milli Savunma Bakanlığı soruşturma izni verdi. Sarıklı Amiral Mehmet Sarı fotoğrafının Yunanca hesaplarda yayınlanmış olmasını gerekçe göstererek Yarbay FK'nın casusluktan yargılanmasını talep etmişti. Yetmemiş, halkı kin ve düşmanlığa tahrikle suçlamıştı. Neyse ki Foça'daki savcılık sadece emre itaatsizlikte ısrar ve kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirmek suçundan iddianame yazdı. FK açığa alındı. Mahkeme sonucuna göre askerlikten de atılması gündemde. Peki bütün bu soruşturma, yargılama sürecinde neler oldu derseniz? Sarıklı Amiral'in haberi 25 Mart 2021'de Veryans'ın sitesinde yayınlandı. Milli Savunma Bakanlığı uzun süre sessiz kaldı. Ta ki Cumhurbaşkanı 5 Nisan 2021'de konuşana kadar. Sonrasında hakkında disiplin soruşturması başladı. Ancak sonuçlandırılmadan emekli edildi. Bu soruşturma sırasında Sarıklı Amiral'in 1987'de askeri okuldayken Fethullahçılar soruşturmasında da olduğu ancak ceza almadığı anlaşıldı. Sarıklı Amiral bugün Nurculuğun kurduğu grubunda olduğunu söylüyordu. Emeklilikten sonra Pakistan'a yapılan 2. Milgem gemisinin denize indiriliş töreninde görüldü. Devlete iş yapan özel bir firmayla çalışıyordu. Resmi görevli gibi itibar görüyordu. Nihayetinde Nurcu Sarıklı Amiral emekli edilip yoluna devam ederken Atatürkçü FETÖ karşıtı Yarbay FK onu deşifre ettiği iddiasıyla cezalandırılıyor. Şimdi bu tabloya bakıp söyleyin. Mustafa Kemal'in ordusunu Nur ordusuna çevirmek istiyorlar. Said Nursi'nin kehanetlerine dayanarak yıllardır sarıklı bir asker bekliyorlar. Nurcu tarikatlar AKP'yi desteklemesinde ne yapsın? Biliyoruz diyoruz ama unutuyoruz. Dünyayı anlamak bir sebebin peşinde koşmaktır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.